Evet ailem, şu anda gördüğünüz gibi şişelerin içindeyiz ve bu şişelerin arkadaşlar su seviyesi yükselecek ve boğulmadan kurtulmayı başarabilen gördüğünüz gibi buradaki hediyelerin sahibi olur arkadaşlar. Buradaki hediyelere bakın, şuna bakın, arabalar, efsane altınlar, zümrütler.
Hadi bakalım göreceğiz bu hediyelerin sahibi kim olacak? Size sorduğum soruya yanlış cevap verirseniz su seviyeniz yükselir. Su seviyeniz ne kadar yükselirse o kadar şansınız düşer. Boğulabilirsiniz, dikkatli olun. Yanlış yazarsan boğulursun yarışmasına hoş geldiniz.
Ay çok tehlikeli ama yapacağım, göreceksiniz. Ay o kadar güzel yapacağım ki şaşıracaksınız.
Ulan var ya ben çok akıllı üst düzey bir adamım lan. Ulan var ya ben bütün soruları bilirim abi.
Orasına bakacağız. Hadi bakalım o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Sizler mi geldiniz? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi efsanevi hediyeler var. Efsanevi ödüller var. Yağmur şimdiden sana geçmiş olsun.
Ay göreceğiz ya, göreceğiz.
Birader bana da geçmiş olsun mu? Asıl sana geçmiş olsun abi. Çünkü ben kazanacağım ben.
Hadi oradan hadi. Sen kazanacakmışsın. Yürü be yürü. Allah Allah, gördüğünüz gibi bir tane şişenin içindeyiz. Böyle kala kaldık resmen. Ama hediyeler felaket. Bentley var, X altı M var. Burada altınlar, zümrütler, elmaslar, her şey var abi, her şey. Şimdi abone olup like atanların isimlerini okuyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda sizin de isminizi okumamı istiyorsanız abone olun aşağıdan. Bir de videoyu beğenin abi. Bir de güzel bir yorum atın arkadaşlar ki ben de size isminizi okuyayım. Evet arkadaşlar, Ozan Özcan İpek kanalımıza abone olmuş video beğenmiş arkadaşlar. Yusuf kanalımıza abone olmuş video beğenmiş. Hatice Güleç kanalımıza abone olmuş video beğenmiş. Fatma kanalımıza abone olmuş video beğenmiş. Ayşe Sağlam kanalımıza abone olmuş video beğenmiş arkadaşlar. Ahmet kanalı, kanalımıza abone olmuş video beğenmiş. Ve son olarak da Mehmet Güney ile arkadaşlar Cihan Özer ve Tolga Kurt kanalımıza abone olmuş video beğenmiş.
Evet köylüler, o zaman soruyu soruyorum.
Yalnız biz köylü değiliz.
Olsun köylüler, soruyu soruyorum. Sorumuzun cevabını ilk veren kazanır. Ve doğru vermesi gerekiyor.
Eyvah, heyecanlandım arkadaşlar. Yağmur, sence ne sorarlar?
Ay bilmiyorum ama ben her soruyu bildiğim için göreceksin Metin.
Ay bırakın ya, şu Bentley benim olacak.
Ya fakir, o Bentley'de benim gözüm var. Ben sana söyleyeyim. Kim alırsa artık.
otuz artı on altı kaç yapar?
Hı? O otuz altı on artı mı? Evet arkadaşlar, otuz artı on altı. Yağmur sen söylemek ister misin?
Benim cevabım, cevabı olan yok mu? Benim var, benim var. otuz altı otuz altı kırk altı yapar abi. Evet, diğer cevapları da alalım arkadaşlar.
Ay fakir yanlış bildin ya. kırk sekiz yazacaktın ya. <laughs>
Arkadaşlar asıl Yağmur yanlış bildi. Ben de kırk altı yazıyorum gördüğünüz gibi.
Evet sayın seyirciler, kırk altı doğru cevaptı. Maalesef ki Yağmur yanlış cevap verdiği için su seviyesi yükseliyor.
Yağmur geçmiş olsun. Abi şuna bakın, suyu yükselmiş.
Ay olamaz ya, yanlış hesaplamışım, ne yapayım, kafam karışmış. Neyse köylü bir tane daha yolla hadi.
Evet köylü, hadi soruyu yolla. Bu ödüllerin hepsinin ben sahip olmak istiyorum abi.
Sorumuz geliyor. Gene tekrardan bir matematik sorusu değil. Şaka yaptım. DeadPies YouTube kanalı kaç yıl önce atmıştın ilk videosunu?
Oo, ben bunun cevabını çok iyi biliyorum. Arkadaşlar deadpies kanalı, deadpies ailesi, yani yükleniş ilk videosu size şöyle diyeyim, yedi yıl önce arkadaşlar. Tam olarak yedi yıl önce. Dead Pies'in ilk videosu yedi yıl önce arkadaşlar. Bayağı zaman geçmiş ya. Vay be arkadaşlar.
Ulan ne desem lan? Ne desem acaba? Ne desem? Aa doğru, beş yıl oldu, beş yıl.
Ay fakir yanlış biliyorsun ya. yedi yıl oldu hayatım. Ben de yedi diyeyim o zaman.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de yedi cevabını verdim. yedi çünkü doğru cevap arkadaşlar. Fakire bakayım. Allah, Yağmur da doğru cevap yazmış ama fakir gitmiş beş yazmış ya. Bu çocuk deli mi ya? Deli mi bu çocuk?
Evet sayın seyirciler, yani yedi cevabını verenler bildi fakat fakir ne yazık ki bilemedi. Ulan beş yıl olmuştu ama ya, beş yıl olmuştu, olamaz. Ulan bu ne? Hemen suyla doldurdunuz, bu ne abi? Bayağı da bir suyla doldu ama böyle olmaz.
Oo arkadaşlar benim daha yanlış cevabım yok gördüğünüz gibi. Fakirin suyu da bayağı doldu ama tabii ki yukarı kadar dolması lazım. Boğulması lazım yani kaybedenin arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman yeni cevaba geçelim, yeni soruya geçelim abi.
O zaman sayın seyirciler, herkes bir adet uçan bir hayvan yazmak zorunda. Ama üç harfli olmalı.
Üç harfli uçan bir hayvan mı? Aa bir dakika, benim aklıma bir şey geldi. Arı geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hemen yapıştırdım. Arı yazdım vallahi. Arı doğru cevap olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Ay olamaz ya. Bunu kesin bilmem gerekiyor. Kesin bilmem gerekiyor. Ay ben de kuş diyeyim o zaman. Kuş kuş doğru, kuş uçabiliyor.
Eee bana ne kaldı? Ulan üç harfli ne var uçabilen? Allah Allah, kuşu da yazdılar, arıyı da yazdılar. Yarasa, yarasa da üç harfli değil. Ulan Allah var ya, tıkandık kaldık abi ya. Evet sayın seyirciler, herkes cevabını versin. Son beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Bakalım cevaplara. Gördüğünüz gibi deadpies yani Metin Anı demiş ve maalesef doğru cevap.
Niye maalesef ben onu anlamadım ya.
Evet sen bildin Metin. Sırada gördüğünüz gibi Yağmur var. Kuş demiş. Yağmur da bildi. Doğru cevap.
Ay çok korkuyordum ya bilemeyeceğim diye.
Sırada gördüğünüz gibi fakir var. Fakir? Oğlum sen ne yazdın lan? Lan ne yapayım, yetişemedim. Allah Allah. Lan at uçabilir mi, manyak mısın lan sen? At yazılır mı oğlum? Fakirin suyunu iyice dolduruyorum abi. Benden günah gitti. Olamaz, olamaz, olamaz.
Arkadaşlar vallahi gene kazandım. Bana daha su bile dolmadı. Fakire bakın arkadaşlar. Fakir boğuldu boğulacak neredeyse. Evet arkadaşlar bakalım yeni sorumuz gelsin. Ondan sonra o soruyu da bir güzel bilelim de. Biz vallahi boğulmadan şöyle bir kalalım abi.
Yeni sorumuz, iki tane şekeriniz var. Birini arkadaşınıza verdiniz. Birini de siz yediniz. Kaç tane şekeriniz kaldı?
Arkadaşlar bu nasıl soru ya? İki tane şekerimiz var. Birini biz yiyoruz ve birini de arkadaşımıza veriyoruz. Oğlum o zaman bir tane bile şeker kalmaz. Sıfır arkadaşlar tabii. Böyle soru mu olur?
Ay, birini arkadaşımıza verdik, birini de biz yedik. Bir tane mi kalmış oldu? Kafam karıştı, anlamadım ki ya. Bir tane diyorum o zaman ben.
Ulan boğulacağız, su doldu dolacak şişeye, bu ne lan? Dur kafayı karıştır çalıştırayım, konuşamadım abi. Kafayı çalıştırıyorum ama sıfır kalır ya, bir tane kalmaz. Hiç şekerimiz kalmaz abi.
İyi arkadaşlar, ben gene doğru cevabı bildim bence.
Evet, Metin'le fakir doğru cevabı bildi. Fakat Yağmur yanlış cevabı bildiği için suyu yükseliyor.
Aa, yağmurun suyu yükseliyor. Daha bana var ya su bile gelmedi. Çok iyi, çok iyi.
Evet sayın seyirciler, tekrardan yeni bir soruyla birlikte size dönüyorum.
Aha, çok merak ettim, çok merak ettim. Ne sorusu gelecek?
yüz bölü artı beş kaç yapar?
Oo, yüz bölü artı beş mi? Bak işte şimdi ben kafayı yedim arkadaşlar. Şimdi benim kafam karıştı. yüz bölü artı kafam karıştı bak. yüz bölü beş kaç yapar? elli mi yapar? elli yapar diyorum ya ben.
Ay beni bunu bilmem lazım. Şuna bak, olamaz, su doldu resmen ayol ya.
Ya abi bunu bilemeyin de gitsin yani. <laughs> Ne bileyim, bu kadar basit bir soruyu nasıl bilemediniz abi? yirmi yapar, yirmi. Evet sayın seyirciler, son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ay ben cevabını değiştiremedim ya. Bir olarak kaldı, olamaz.
Yağmur yanlış cevap, Metin yanlış cevap, tek bilen fakir.
Ah be, yanlış bilmişiz. Şimdi su yükselecek, olamaz. Of arkadaşlar, suya bakın, yükseldi suya.
Evet seyirciler, şu anda kıyasıya bir mücadele. Evet, herkesin bardağında su var ama en çok Yağmur'da.
Ay olamaz ya, olamaz, benim bardağım gerçekten doldu sayılır.
Yeni soru, yeni soru, yeni soru gönder, yeni soru gönder.
Aa evet ya, yeni soru bekliyoruz. Köylü böyle olmaz bu. Arkadaşlar vallahi yeni soru bekliyoruz. Benim de gördüğünüz gibi bir tık sıkıntılarım var. Nasıl sıkıntılarım var? Bu şekilde sıkıntılarım var arkadaşlar. Yani böyle suyun içine battık arkadaşlar biraz. Battı balık yan gider ama olsun.
Minecraft Mojang kaç yılında kurulmuştur? Evet sayın seyirciler, hızlı bir şekilde cevabımızı bekliyoruz.
Arkadaşlar ben bu sorunun cevabını biliyorum. Oley oley biliyorum. Ee, iki bin dokuz arkadaşlar, aynen öyle.
Ay ben bunu bilmiyorum ki ama olamaz ya. Bunu bilmeliyim. Ne yapacağım, yoksa boğulurum valla. Bunu bilmeliyim.
Biliyorum, ben biliyorum. Abi tabii ki iki bin on bir ya.
Ay ben de o zaman iki bin on diyeyim, ne diyeyim ya, kaybetmemek için.
iki bin on bir dedim.
Evet arkadaşlar, Yağmur T yukarıda, fakir de T yukarıda arkadaşlar. Ben de buradayım, iki bin dokuz dedim ben, Yağmur iki bin on bir dedi, fakir iki bin on dedi. Ya da tam tersi de olabilir.
Evet, doğru cevap iki bin dokuzdu. İkiniz de yanlış bildiniz lan. Nasıl bir adamsınız siz lan? Olamaz ya, olamaz. Birader niye bana kopya vermiyorsun?
Vermem tabii ki.
Aşkım of ya, kaybedeceğiz.
Arkadaşlar bir ben bildim vallahi, iki bin dokuz diyen bir ben miyim yani, çok garip. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Yağmur neredeyse kafası cama değiyor. Fakirin de öyle. Arkadaşlar ben çok felaket yaklaştım. Çok heyecanlıyım, çok yaklaştım.
O zaman yeni soruyu gönderiyorum arkadaşlar. Roblox oyunu hangi tarihte kurulmuştur?
Aa işte bilmiyorum. Eyvah, bunu bilmiyorum işte. Geçmiş olsun. Arkadaşlar iki bin yedi falan mıydı? Öyle bir şey miydi ya? Roblox daha mı önce çıkmıştı? Ben iki bin yedi diyeceğim.
Ay olamaz. Vallahi benim de şansım resmen bitti. Kafam tavana çarpıyor, şuna bakın. Ben de iki bin altı diyeceğim.
Abi ben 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 de iki, iki bin sekiz. Evet sayın seyirciler, biriniz iki bin yedi, biri iki bin altı, biriniz de iki bin sekiz dedi. Fakat doğru cevabı söylüyorum. Sadece aranızdan bir kişi bildi. Ulan inşallah benimdir, inşallah benimdir ya.
Ay inşallah benimdir çünkü kaybedeceğim.
Arkadaşlar ya ben doğru bildiysem Yağmur eleniyor. Ben kazanacağım.
Evet sayın seyirciler, aranızdan bilen kişi Yağmur.
Ay oley oley.
Eyvah, biz yanlış mı bildik? Su mu yükselecek? Ne olacak? Allah, su yükseldi. Arkadaşlar vallahi boğuluyordum sandım ya. Korktum bir anda su yükselince. Neyse gördüğünüz gibi şu anda sudayım arkadaşlar. Vallahi billahi yüzüyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ulan bu ne abi, kafam tavana çarpıyor, kaybedeceğim birader. Evet sayın seyirciler, yeni cevabınız yani yeni sorunuzu gönderiyorum.
Aa, yeni soru geliyor. Gönder gönder.
Evet, yeni sorunuz Türkiye'nin başkenti.
Türkiye'nin başkenti mi? Tabii ki Ankara. Tabii ki Ankara.
Ay kafam karıştı, İstanbul diyorum.
Lan oğlum İstanbul muydu lan? Lan yoksa Ankara mıydı? Yoksa Antalya falan mıydı? Abi ben Konya diyorum. Konya yolundayım. Konya yolundayım. Ulan Allah sizi kahretmesin. Bir tek Metin bildi. Ankara diyen doğru, diğerleri yanlış. Eğlendiniz.
Oley, ben kazandım, ben kazandım.
Nasıl ya? Şimdi eğlendik mi? Evet, Allah rahmet eylesin. Sularınızı dolduruyorum.
Arkadaşlar ben burayı açıyorum, kırıyorum. Gördüğünüz gibi kazandık. Lan hadi lan, hadi lan. Aha aha. Eyvah, Yağmurla fakir boğuluyor, olamaz.
Birader kurtar beni. Blok, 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 blok.
Aşkım ne olur.
Arkadaşlar ben ödüllerime bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaki bütün ödüller benim. O zaman videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Şu anda videoyu beğenmeyi, kanalıma beğeni, sağda solda iki tane süper videoya tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Tıkla tıkla tıkla. Fakir elendi, geçmiş olsun. Bir de Gonya demiş. Gonya mı fakir, Gonya mı? Allah Allah. İstanbul diyen de gitti, geçmiş olsun. Sağda solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın var. Oradan da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Konuşamadım. Ortadan kanalıma kesinlikle abone olun. Hoşçakalın ve görüşürüz.